Arkadaşlar herkese merhabalar. Şükürler olsun. <laughs> Nihayet kavuştuk. Yeniden video çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Gerçekten bu dönemde biliyorsunuz taşınmayla ilgili bir süreç yaşadım ve çok zor bir süreç yaşadım. Şu anda artık başımızı böyle bir yere <laughs> soktuk bir yere. Ya gerçekten ya abi taşımak çok zor. İnanın çok zor. Bir de taşınmaktan ziyade ev bulmak. Ee, bir de bu süreçte bunu taşıtacak birilerini bulmaktan daha ziyade aslında şu anda şunun farkına varıyorum. Ya taşınmak bir nebze zor ama asıl zorluklardan bir tanesi de yerleşmekmiş arkadaşlar. <laughs> Ya gerçekten şu an çok fazla uğraşıyorum. Bugün ne yapacağız sizlerle? instax Mini kırk isimli bir ürünün hep beraber incelemesi yapacağız. Şimdi bu ürünü ben çok fazla incelemek isterim. Özellikle de Fujifilm'den bunu rica ettim. Onlar da sağ olsunlar kırmadılar, gönderdiler. Şimdi şöyle söyleyelim, bu ürün son dönemde o kadar fazla görüyorum ki bu ürünü özellikle MediaMarkt incelemesi yaparken de birçok insanın bu tarz ürünlere eğilimi olduğunu görüyorum. Bunu soran da birçok genç insan var. Şimdi son dönemde insanlar tabii ki hepimiz cep telefonuyla fotoğraf çekiyoruz ama bunun açıkçası saklanabilmesiyle ilgili çok da fazla bir durum ortada yok. Aslında instax Mini kırk tam olarak bize bunu sağlayan aslında instax Mini serisi diyebiliriz. Bunlar çünkü birçok farklı farklı ürün var burada. Bizdeki bu kırk serisi artık orta üst segment bir ürün diyebiliriz bunun için. Ki baktığınız zaman tasarım falan gerçekten de muhteşem bir ürün. Bu retro tasarımla beraber bu e, eskiden arkadaşlar Fujifilm'in bir makinesi vardı, ona benzetiyordum. Eğer bulabilirsem fotoğrafını getireceğim size, biraz ona benzetmişler diye düşünüyorum. Baktığınızda bu retro havasıyla beraber fotoğraf çekmeyi seven insanlara başka bir kullanıcı deneyimi sağladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi bu ürünü kimler alması lazım? Ben şöyle söyleyeyim, yani eğer fotoğraf çekmeyi seven bir insansanız ve fotoğraf konusunda da böyle şey noktasında değilseniz, yani işte renkler en doğru şekilde olmalı, işte keskinlik inanılmaz olmalı falan noktasındaysanız ya bu tarz ürünler tabii ki sizi memnun etmeyecektir ama anlık fotoğraf çekip bunları duvarınızda saklamak, ki özellikle bu, şimdi bunun kağıdı var arkadaşlar, bu kağıtlar da saklanabilmesi için son dönemde özellikle bu birçok yerde görüyorum böyle led ışıklı falan filan, bunları böyle sıkıştırabileceğiniz küçük mandallarla böyle güzel aparatlar yapmışlar. Evinizde bambaşka bir köşe yaratabilirsiniz. Anılarınızı uzun süreli bir şekilde saklayabilirsiniz. Evet, cep telefonlarına fotoğraf çekiyoruz ama bunları sürekli açıp bakmıyoruz. Bunlar da dediğim güzel anılarınızı saklamak için bence en iyi çözümlerden bir tanesi bu tarz ürünler oluyor. üç tane farklı kağıt geliyor. Bunlara dediğim kartuşları var arkadaşlar. Bu kartuşları normal kameranın içine takıyoruz ve fotoğrafı çekiyoruz. Hop cıp diye yukarıdan çıkartıyoruz. Zaten bunu da göstereceğim size. Şimdi ne yapalım? Bir ürünün kutusunu açalım. Şu kağıtlar nasıl konuluyor içine, nasıl konuluyor bir buna bakalım arkadaşlar. Daha sonra da bununla çektiğim örnek fotoğrafları sizlerle paylaşacağım. Açıkçası bunun bir selfie modu var. Bu selfie modunu da kullanacağız. Hem düşük ışıkta hem de gündüz şartlarında bunu kullanacağız ve nasıl bir performansa sahip olduğunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Tasarımsal olarak inanılmaz beğendim instax Mini kırka. Hadi gelin hep beraber yakından bakalım. Arkadaşlar ürün kutusunu açacağız ama biraz kağıtlarından bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi Sky Blue isimde mavi renkli bir kağıt var.
Bununla beraber tabii ki farklı farklı stickerların olduğunu gördüm. Bu tarz kağıtları da tercih edebilirsiniz. Bununla beraber standart kağıdımız var burada. Bunlar da ciddi anlamda kampanyalar olabiliyor. Yani bu ürünü kullanıyorsanız mutlaka mutlaka bu kampanyalara yararlanın. Bunda arkadaşlar yirmi tane var. Bunlarda onar tane var. Bu dediğim gibi daha fazla, daha uygun fiyatlı bir çözüm haline gelebiliyor. Zaten bunları deneyeceğiz. Şimdi dilerseniz ürünün kutusunu açalım. Valla ben de arkadaşlar sizinle beraber kutusunu açıyorum. Tabii ki burada kullanma kılavuzları falan filan çıkıyor. Eğer ihtiyacımız olursa mutlaka buna bakarız. Evet, ürün şu anda çıkıyor ve ürünle beraber pil de geliyor. Bu da bence güzel detaylardan bir tanesi. Bununla beraber askı aparatımız da burada yine var. Hemen arkadaşlar buradan ürünü açıyorum. Şunu çok net söyleyebilirim. Deri görünümlü bir kılıf var burada ve hakikaten oldukça da kaliteli görünüyor ürün. Kesinlikle ben çok fazla beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi şurada iki tane delik var. Gördüğünüz üzere biraz belki bunlardan bahsetmek lazım. Bunlardan bir tanesi şu yukarıdaki arkadaşlar ışık sensörü, hemen altında da flash ışığı sensörü var. Yukarıda tabii ki fotoğraf aldığımız yer var. Fotoğraf buradan çıkıyor, bize veriliyor. Şuraya bastığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt olarak açılıyor. altmış milim bir lens var burada. altmış milim lens tam böyle yani portre fotoğraflar için de uygun ama yani ne bileyim ben böyle sanki biraz daha geniş açı lens olsa mıydı dedim açıkçası. Bunu bir kere daha çektiğimiz zaman arkadaşlar selfie moduna geçtiğini görüyoruz. Eğer kendinizi şu şekilde selfie fotoğraf çekecekseniz mutlaka mutlaka bunu kullanın ve bu şekilde de bunu kapatıyoruz. Yine açtığınız zaman gördüğünüz gibi tekli açılıyor. Yine selfie modunu bu şekilde açabiliyoruz. Açıkçası bunun kapanmasında falan herhangi bir problem yok. Selfie fotoğraf çekerken şurada bir ayna var. Bu aynadan da kendinizi görüp arkadaşlar selfie'nizi çekebiliyorsunuz. Şuradaki tuş da arkadaşlar deklanşör. Yani eğer fotoğraf çekecekseniz bunu bu şekilde tutuyorsunuz ve bu şekilde buradan vizörden bakıp arkadaşlar fotoğrafınızı yine vizörden baktıktan sonra çekebiliyorsunuz. Ya başka anlatabileceğim bir şey var mı? Yok. Hemen dilerseniz içini açalım. Şuradan arkadaşlar tırnağı bastırıyorum ve gördüğünüz gibi içi açılıyor. Buraya tabii ki biraz sonra göstereceğim. Kağıtları buraya yerleştiriyoruz. Hatta dilerseniz hemen kağıdı yerleştireyim ama kağıdı yerleştirmeden evvel tabii ki ne yapacağız? Tabii ki burada arkadaşlar şurada hemen şurayı göstereyim. Pil kapağımız var. Buraya hemen bu pillerimizi takalım. Evet, pillerimizi arkadaşlar taktık ve hemen bu kapağı da buradan kapatıyoruz. Ve şu anda bakın gördüğünüz gibi şu anda flash ışığı hazır diyor. Gördüğünüz gibi bunu gördüğünüz gibi hop. Tabii ki şu anda yazmaya çalışıyor. Tabii ki yazamayacak. Hemen şu an açıyorum. Hemen bunu da buradan kapatıyorum. Gayet kolay bir şekilde kullanım var. Çok basit bir kullanım var. Şimdi dilerseniz hemen buradan kağıtlardan bir tanesini açalım. Hatta şunu şöyle koysak ya, bu niye burada kalmış? Hemen şuradan açıyorum. Buradan gördüğünüz üzere şu şekilde çıkıyor. Vallahi arkadaşlar ben de inanın ilk defa açıyorum bunu. İlk defa böyle bir ürünü test ediyorum. Çünkü son dönemde çok fazla insan bu tarz ürünleri kullanmaya başladı. Yani nereye gitsem özellikle tatil beldelerine falan bunlar inanılmaz bir şekilde insanlar tarafından kullanılıyor. Peki bana diyeceksiniz abi bunu bunun içine nasıl takacağım diye. Çok basit arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim, bakın şurada sarı bir çizgi var. Bakın bunun da üzerine sarı bir çizgi var. Bu sarı çizgiler abi bunun birbirinin üzerine gelecek. Bakın bu kadar abi. Sarı çizgileri görüyorsunuz. Bunlar birbirine örtüştüğü zaman Şu an her şey hazır hale geliyor. Bunu da açtığınız zaman zaten direkt olarak açılıyor ve şu anda flaşı bekletiyor. Bir altı buçuk saniye falan bekletiyor arkadaşlar. altı buçuk saniye diyor ki flash da hazırdır diyor. Evet, şu an flash'ın hazır olduğunu görebiliyoruz. Ben şu an mesela kendimi çekmek istiyorum. Şöyle bir bakalım gerçekten nasıl bir performans imza atacağım. Şöyle arkadaşlar şimdi şöyle kendimi çekiyorum. Evet, şu an kendimi çekiyorum ama ha pardon pardon. Tabii bu ilk çektiğim şey güvenlik şeridinin yırtılması arkadaşlar. Onu söyleyeyim, kusura bakmayın. Bu da ilk defa kullandığınızda burada bir güvenlik şeridi var. Bu arkadaşlar bize geliyor. Şimdi fotoğraf çekmem lazım, özür dilerim. Evet, şu an fotoğrafı çektim ve gördüğünüz üzere şu anda hemen hızlı bir şekilde fotoğraf çıktı. Bunu bu şekilde sallamanıza gerek yok diyorlar ama biraz sallayalım. Nasıl bir fotoğrafa imza atmışız? Bunu hep beraber yakından bakalım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere fotoğraf yavaş yavaş gelmeye başladı. Bunun bir kendine gelmesi birkaç dakika sürmüyor. Yani bir dakika falan sürüyor herhalde. Fotoğraf kendine geliyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bunu kullanmadığınız zaman otomatikman kendisini kapatıyor. Kendini güç koruma moduna alıyor. Bu tarz özelliklerin de olduğunu belirtelim. Ya şu anda yani videonun yapıldığı tarih itibariyle yani bu ürünü dokuz yüz T L civarlarına satın alabiliyorsunuz. Hatta dokuz yüz T L'nin biraz altında bile fiyatlara satın alabiliyorsunuz. Valla bana sorarsanız anılarınızı biriktirmek için bence güzel bir çözüm. Şu anda da fotoğraf yine hala kendine geliyor. Zaten bununla çektiğim fotoğraf örnek görselleri sizlerle paylaşacağım. Ama bakın ben çekim yaparken arkadaşlar selfie modunu açmadan çektim. Bir de aynı fotoğrafın selfie modu açılmış halini çekelim. Bakalım aradaki farkı da burada net bir şekilde görebileceğiz. E, bu tamamen otomatik bir ürün. Yani herhangi bir şekilde bir ayar yapmanıza falan filan gerek yok. Çok basit bir ürün. E, bu arada şurada gördüğünüz üzere şurada bir sayaç var. Bilmiyorum buradaki rakam şu anda görünüyor mu ama şu an mesela diyor ki yedi tane kaldı içinde diyor. Bence bu da güzel. En azından kaç tane ürün kaldığını çok net bir şekilde burada görebiliyoruz. Bu da güzel detaylardan bir tanesi olmuş. Eskiden hatırlar mısınız böyle e, ya çek, çektiğimiz e, filmli fotoğraf makinelerinde üzerinde yazardı kaç tane kaldığı falan. Hatta orada böyle çifter çifter yazardı. Ya onle miydi böyle miydi falan filan da derdik. Burada da dediğim gibi güzel bir sayaç var. Üzerinde kaç tane fotoğraf çekebilme imkanımız olduğunu da bizlere gösteriyor. Gerçekten bence kendi fiyat segmentinin ötesinde bir ürün. Şunu çok net söyleyeyim. Kesinlikle ama kesinlikle malzeme kalitesini çok beğendiğimi söyleyebilirim. Vallahi arkadaşlar şunu da göstereyim. Mesela bakın ben bunu selfie modda çektim ama bu e, ya biraz sanki böyle patlama yapmış. <laughs> Patlama yapmış gibi göründü. Bunu tekrar deneyeceğim. Mutlaka deneyeceğim. Videonun sonunda da sizlerle çektiğimiz fotoğrafları paylaşacağım. Son dönemde kendinize fotoğrafla ilgili bir şey almak istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle size instax Mini kırkı öneriyorum. Ben gittiğim tatillerde bunu kullanacağım. Hatta e, bu bazı alışveriş sitelerinde satılan bu fotoğrafları koyabilmek için çok güzel böyle şeyler var arkadaşlar. L E D ışıklı panolar yapmışlar. Onlardan da bir tane alıp mutlaka mutlaka tatillerimin duvarımda saklayacağım. En azından Kış olduğu zaman da onlara bakar, yaza az kaldı deriz. Benim ürünle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Gerçekten de çok kaliteli bir ürün. Bu noktada kafasında soru işareti olanlar, bu ürünün nasıl kullanılacağını bilmeyen insanlar kafasındaki tüm soru işaretlerini giderdiğimizi düşünüyorum. Bana sorarsanız bu ürünle ilgili tek bir eksik var. O da şu. Eğer bu ürün arkadaşlar su geçirmezlik özelliğine sahip olabilirse bence kesinlikle ama kesinlikle mükemmel bir işe imza atar. Umarım ya marka bunu da bir an evvel bizlere sunabilir. Su altında çekilen bu tarz fotoğraflar hakikaten çok değerli olabilir. Çok da güzel olabilir. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Ürünle çektiğimiz örnek görselleri sizlerle paylaşacağım ve daha sonra bu videoyu bitireceğim. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar şimdi size bakın bu ürünle nasıl iyi fotoğraf çekileceğini, nasıl kötü fotoğraf çekileceğini göstereceğim. Tabii ki fotoğraf ya da video çekme konusunda yani yetkinliğimiz olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki bu ürünü ilk defa kullanıyoruz ve bundan dolayı da hani bunun da biraz acemiliğini yaşamadım değil. Fakat yani bu ürünü alıyorsanız ve iyi fotoğraf çekmek istiyorsanız yapmanız gereken en önemli şey arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle ışığı bunun arkasına almak. Yani ışık karşıdan size gelmeli ki bu noktada iyi fotoğraf çekebilin. Eğer ışık size karşıdan gelirse arkadaşlar, gördüğünüz gibi mesela şu an güneş şurada bir yerde. Eğer ışığı karşıdan alırsanız ciddi anlamda patlamalar yaşanmasına sebebiyet verebiliyor. Bunu söyleyelim. Hatta mesela burada da gördüğünüz üzere yine güneş baktığınız zaman arkadaşlar şu anda benim arkamda kalıyordu. Ama gördüğünüz gibi eğer arka taraftan ışığı aldığınız zaman kesinlikle ama kesinlikle burada tabii ki bu üründe H D R mod olmadığı için tabii ki bunu ayarlamasını yapamayıp filmi yakıyor. Mesela bakın şunu çektim, bunu çektim, bunu da çektim. İkisini de göstereyim hatta size şöyle. Şimdi bu iki fotoğrafta da baktığınız zaman bir fluluk var. Neden diyeceksiniz? Çünkü bunu selfie modda çektim. Yani şunu gördüğünüz üzere bunu eğer bu şekilde selfie moda getirip de eğer kullanırsanız arkadaşlar şöyle göstereyim. İşte dediğim gibi bu selfie modda bunları çekerseniz gördüğünüz üzere bir flulaşma olduğunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bundan dolayı mutlaka mutlaka bununla fotoğraf çekerken e, selfie modun kapalı, özellikle selfie çekmiyorsanız selfie modun kapalı olduğundan emin olun. Bunlar dediğim gibi benim biraz acemiliğime geldi, onu söyleyeyim. Ama e, çok iyi fotoğraflar da çektim. Mesela şu anda gördüğünüz üzere e, az önce çektiğim bu fotoğrafı kesinlikle ama kesinlikle bana sorarsanız gayet güzel bir fotoğraf imza attığını söyleyebilirim. Mesela dışarıda yine e, gördüğünüz üzere böyle yastıklar vardı öyle işte plaj tarafında. Bunları çektim. Bu da dediğim gibi güzel bir fotoğraf. Bakın gördüğünüz gibi mesela güneşi şu anda makinenin arkasına aldığım zaman bakar mısınız? Şimdi mesela şu bana sorarsanız çok güzel bir fotoğraf. Yani bununla çekilebilecek en iyi fotoğraflardan bir tanesi kesinlikle. Yine burada gördüğünüz üzere mesela burada evet e, selfie modumuz açıktı bu fotoğrafta ama burada gördüğünüz gibi selfie modumuz kapalıydı ve gayet de güzel bir fotoğrafa imza attığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Burada gördüğünüz üzere yine bir fotoğraf çekildim. Kesinlikle çok güzel. Sanki arka tarafta da böyle bir bokeh varmış gibi de bir ifade bıraktı. Kesinlikle bu fotoğrafı da gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi mesela bakın size şunu göstereyim, hatta çok daha net olacaktır diye düşünüyorum. Bakın burada iki tane fotoğraf var. Şimdi ikisi de aslında aynı şekilde çekilmiş fotoğraflar. Fakat bu fotoğrafta bir fluluk var çünkü selfie modunda <laughs> çekilmiş fotoğraf.
Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar bunda en ufak bir e, fluluk yok. Bu da normal dediğim gibi self modda değil, normal modda çekilmiş bir şey. Şimdi gördüğünüz üzere iki tane dediğim gibi fotoğraf ama biri flu, birisi değil. Bu noktada dediğim gibi bunu mutlaka sizlere paylaşayım. Bugün çok güzel bir fotoğraf göstereceğim size. Dün akşam böyle güneş batıyordu e, ve çok güzel bir fotoğraf çektim. Yani bununla bence çekilebilecek en güzel plaj fotoğraflarından bir tanesini çektim. Evet, biraz karanlık görünebilir ama kesinlikle ama kesinlikle fotoğrafçılık anlamında, yani bunun fotoğrafçılığı anlamında kesinlikle güzel bir fotoğrafa imza attığımı söyleyebilirim. Bu da dün akşam arkadaşlar yine balkonda çektiğim, karanlık ortamda çektiğim bir fotoğraf. Baktığınız zaman bana sorarsanız yani flaşıyla beraber çektiğimiz fotoğraf ki ben açıkçası bu fotoğrafı da oldukça beğendim. Yine bununla çekilen fotoğraflar tarafında gece flaşla beraber aydınlatmayla oldukça iyi bir işe imza attığını söyleyebiliriz. Yani gördüğünüz üzere yani çok güzel fotoğraflar çektim arkadaşlar. Bunlar bana da anı olarak kaldı açıkçası. Siz tabii ki ne düşünüyorsunuz? Yani şu anda sekiz yüz doksan dokuz T L, yani dokuz yüz T L civarlarında bir fiyata sahip. Bu para bu ürüne verilir mi verilmez mi siz değerlendirebilirsiniz ama kesinlikle ama kesinlikle şunu çok net söyleyebilirim ki anı biriktirmeyi seven bir insansanız bu makine bence sizin oldukça işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.